Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. <clears throat> Bugün Toilet Tower Defense oynayacağız. Yani TTD. Umarım bizim için iyi olur. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Bilmiyorum. O zaman bize bol şans. Hadi video geçelim. Evet, şimdi şuralara gidelim bir bakalım. Ben bu arada geliştim sizden çekmeden önce video. Bu arada bilgisayardan çekmememin nedeni çünkü şey var, kamera. Kamerası var da sesi gelmiyor. O kötü işte. Gol kutusu mu? Ha, gol kutusu ben 100 satıyorum onu değil mi? Şimdi satıyoruz birimleri. Böyle şeylerim var. Neredeyse hepsini vererek aldım. Hepsini değil de. Ya şunları çıkaracağım ben. Bunlar kaça satılıyor? Bak, en düşük fiyat 69 mu? Çıkar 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 çıkar. Çıkar şunu. Hocam oyun dondu be. Bunları bir takasta şey yapmam lazım. Takas atayım ya sana bir. Okey. Hacı bu ikisine ne verirsin? Saat saatçisi. Lan. Adam beni sikemlemeye çalışıyor. Ha bu videoyu unuttum. <laughs> Videoyu unuttum harbiden ya. Video çektiğimi unuttum gerçekten. Messi diye birisi atmış. Bu arada arkadaşlar bu videoda çekilişimiz olacak. 150 abone olduğumuzda abone olup like atıp yorum yapan kişilere yorumda isminizi belirtin. Abone oldum, like attım diye yazın ve isminizi, Roblox'taki isminizi yazın. Ben size bir şeyler göndereceğim. Kötü şeyler değil.
Bu niye çıkmıyor? Ha, çıktı. Oh. Az önce bu bin kere bastım şunu şöyle şöyle şöyle. Ya şunlar çok değersiz biliyorum ama kurtulmak istiyorum bunlardan. Bunları size vereyim ya. 150 abone olduğumuzda dediğim gibi yapın onları. İsminizi yorumunuza yazın. Ben size göndereceğim. Onun ikisini. Mystic ve şu ve şunu göndereceğim. Satılmasını bekliyorum her şeyin ya. Bu ona satılıyor. Onu da ben yapıyorum. Bunu 9'a satalım. 9'a koyalım bunları. Bunlar satılmasını istiyorum ya. 9. Koy 9'a şunları. 9. Aa, slot kalmamış. Şu satılmayacak da. Çıkarayım onu ben. Ona satılıyor birisi. Ben bunu o zaman bir 9'a satalım. Oh, bir şey satıldı arkadaşlar. Şükür tam 600 games'im var. Çok şükür şunu satabildim ya. Nerede? 9'a koyacağım hep. Yani yine slot doldu. Bunu satılmayacak. Ben bunu 50'ye koyacağım artık, yeter. 68'e mi satılıyor? 49'a sat. Bence hiç değeri yok ama bilmiyorum yani. 49'a sat.
Oğlum trap bende de var. Ne istiyor? Samuray. Bunu mu istiyorsun? Yes. Trapman mi? Bu kaça satılıyor? Scamler bile olmaz. Ne yapabilirim? Başka yapacağım bir şey yok herhalde. Bekleyelim o zaman. Babam bir şey dedi, ona cevap verdim. Bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Niye baktığımı da sormayın ya. Bu şey atmış bana. Ben 2 dakika gidip geldim. Bu bakayım ya. Oha. Bunlar ne çıkıyor? Çok merak ediyorum. Şu Goal Crate'de de birisi almadı ya. Gitti. Ah, pardon arkadaşlar. Dediğim gibi. Samurai Speakerman 45'e satıyor birisi. Bana meydan mı okuyor çocuk? 40'a satarım bu arada ben onu. İkisini de 40'a satacağım. O kadar düşük ki fiyat. Yani bu bir şey yapacağını da sanmıyorum. Cloud onu bir. 45 ise biz 40'a satalım hacı onu. 40'tan aşağı da yapmayacağım artık. Kar etmek istiyorum birazcık. Yani yaparsa da almayacağım. Almayacağım 39'da. 40'a satıyorum hacı.
Bu kaça satılıyor ya? Ben 150'ye koymuşum gitmişim onu ben. 100'e satılıyor şu anda. Ben 99'a koydum onu. İyi mi şu anda onu anlayamadım. Aa, şey gelmiş, climb. Rare gift. Coins ya. İki kat coins boost verdi bana ya. Bir saat falan mı durdum lan ben oyunda? Niye girmiyor ha? Octopus VIP. Çok değişik gerçekten. Bu ne şimdi? Ne istiyorsun kardeşim? Adam istek attı, yok etti. Dur bakayım, birazcık da dilenelim. Sen Dream. Bakayım verecek mi? Ana, VIP kameraman veriyor bana. Thanks. Tabi verecekse. Verdi galiba. Veriyor mu vermiyor mu? Verdi galiba, değil mi? 1, 2, 3, 6 tane VIP kameramanım var lan. Bunları satamazsam arkadaşlar size verebilirim belki. Yani birinizi veya bunları. Ben bakacağım. Abone sayısına göre yapacağım onu. Bu videoyu mutlaka izleyin bakın. Tabi aranızda Türk oynayan varsa Roblox'u.
Başka Tropical Crate ne oğlum? Niye hepsini böyle satıyorlar? July 4 Crate. Bu zaman vardım ya. Çok iyiydi o zamanlar. Ama sonradan girmedim bak. Daha sonradan şu zamana kadar giremedim. Ya şu zamanda girdim. Şu crate geldiğinde girdim. VIP crate. Ha, bu satılmayacak. Ona eminim. O yüzden çıkar. Oğlum Memphis birisi var burada. Yani bakalım bunu kaça koymuşlar. 40'a. Bunu 40'a hiç kimse almayacak. Yani niye alsınlar ki? Bunları bir satmayacağım artık, yeter. Ben bunları bir satayım bakayım. 9'a satıyoruz. 8'e koy. Bedava aldıklarımı 8'e koyuyorum. Böyle devam edersem direkt VIP kameraman dolacak herhalde envanter. 8. 8 nerede lan? Ya hiç uğraşamam. Şuradan yapacağım. Evet. Bunları satmam lazım yani. Artık VIP'lere baksınlar. Bu kaça satılıyor şu anda? 40'a satılıyor. Al. Ya da koymayacağım. Ben size vereceğim bunları. Abone sayısına göre dediğim gibi. Bu corrupt değil miydi lan en son? Neyse. Bunu kaça koyuyorlar? Koymuyorlar. Satan yok. Bunları zaten satan yok ki. Bunu da satan yoktur. Çünkü bakayım şu VIP kameramana ne oldu ya? Exclusive. Trump kaç olmuş? 500 mü? Trump mı? 500. Oğlum bunu 1K'ya hiç kimse almaz bu arada ha.
Başka VIP kameraman. Dur bakayım, yine dilenci. <laughs> Shop'tan ne yapacağım oğlum ben? Aa, 500 gemse bunu alabiliyorum. Ne? Ben hiç shop'a bakmadım. Bunlara Robux asla almam. 500 gemse bunlara. Oğlum bunu 500 gemse alsam satamam. O yüzden gerek yok. Bu hala burada duruyor. Aslında bu çok güzel bir şey. Bunlar mı var? Uçtumuz. Pahalıymış lan bu. Kaç Robux olduğu da görünmüyor. Unit. Oğlum 7 tane şans şeyi vermiş bende. Ben bunları basmayı unutmuşum. O zaman Allah. Dilenelim be. Şöyle. Oh. Okay. Please unit yazıyorsunuz. Her zaman bunu yapın bak. Her zaman bunu yapın. Çok işe yarar yani. Please unit. Bana işe yarıyor. Bunları bedavaya verdi mesela. Dur bir saniye. Vermiyor. Çünkü adam bağda. Bağda değil, bağda. Pardon. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Dediğim gibi çekilişe devam edeceğiz. O zaman hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.